Zihinsel huzur. Bu kelimeleri duyduğumuzda bile içimizde bir durgunluk oluşur. Hepimizin aradığı ama çoğumuzun ne olduğunu tam olarak tarif edemediği bir hal. Modern hayatın hızında sürekli bildirimlerin, planların, yetişilmesi gereken işlerin arasında zihnimiz paramparça oluyor. Uyandığımız andan itibaren farkında olmadan yüzlerce kararla boğuşuyoruz. Bu yüzden insanlar artık akıl sağlığını korumak için değil, sadece rahat nefes alabilmek için bile zihinsel huzur arıyor. Zihinsel huzura ulaşmanın yolları binlerce yıldır tartışılıyor. Kimileri doğuya dönüp meditasyonun dinginliğinde çözüm ararken, kimileri batının rasyonel felsefelerine yöneliyor. Bu noktada karşımıza iki güçlü yol çıkıyor: Stoacılık ve mindfulness. İkisi de oldukça farklı kültürlerden doğmuş olsa da her ikisi de modern insanın temel sorunlarına çözüm sunuyor. Kaygı, stres, kontrolsüz düşünceler ve içsel huzursuzluk. Ancak yöntemleri, bakış açıları ve uygulama biçimleri oldukça farklı. İşte bu videoda bu iki güçlü yaklaşımı hem felsefi hem bilimsel olarak karşılaştıracağız. Öncelikle şunu belirtelim. Bu bir hangisi daha iyi yarışı değil. Bu bir keşif yolculuğu. Çünkü belki de hayatının bir döneminde mindfulness sana daha iyi gelirken başka bir döneminde stoacılık seni ayakta tutabilir. Veya ikisini birlikte harmanlayarak kendi içsel yolunu inşa edebilirsin. Mindfulness daha çok anda kalma ve şefkatli farkındalık üzerinden ilerlerken stoacılık düşüncelerini yöneterek dünyayı yönet anlayışıyla hareket eder. Birisi kendini gözlemlemeye odaklanır, diğeri dünyayı yorumlama biçimini değiştirmeye. Peki gerçekten farkları ne kadar büyük? Uygulamada hangisi daha kolay? Bilim ne diyor? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız. Her iki yöntemin de temel prensiplerine ineceğiz. Pratikte nasıl uygulandıklarını göreceğiz ve psikoloji dünyasında nasıl değerlendirildiklerini bilimsel verilerle tartışacağız. Ama bundan önce bir şeyi netleştirelim. Zihinsel huzur arayışı bir lüks değil. Bu, modern çağda hayatta kalmanın bir parçası haline geldi. Yani bu videoda konuşacağımız şeyler kendini iyi hissetmek gibi basit bir hedefin çok ötesinde. Çünkü kaygı, dikkat dağınıklığı, iç huzursuzluk sadece ruhsal problemler değil, hayat kalitesini düşüren ciddi yapısal sorunlar haline geldi. İnsanların büyük bir kısmı bu problemleri çözmeye çalışırken bir döngünün içinde sıkışıp kalıyor. Çünkü yöntemler ya çok yüzeysel ya da hayatın temposuna uygun değil. Oysa hem stoacılık hem mindfulness yüzyıllardır test edilmiş, derin ve uygulanabilir teknikler sunuyor. Stoacılar senin kontrolünde olmayan bir şey için üzülme derken, mindfulness bize şu anı yargılamadan fark et der. İlk bakışta bu cümleler benzer gibi görünebilir. Ama altında yatan düşünce sistemleri çok farklıdır. Biri düşünceyi yönetmeye, diğeri düşüncenin farkına varmaya çalışır. Bu farklar hayatımıza nasıl yansıyor? Günlük stresle baş etmek için hangisi daha etkili? Zor bir karar almak gerektiğinde hangisinin ilkeleri daha sağlıklı bir yol gösterir ya da sabah yataktan kalkmak bile zor geldiğinde hangi teknik gerçekten işe yarar? Bu video boyunca sadece düşünsel bir karşılaştırma yapmayacağız, aynı zamanda bilimsel araştırmalara dayanarak hangi yöntemin hangi durumda daha fazla fayda sağladığını verilerle inceleyeceğiz. Örneğin mindfulness'ın beyin yapısına etkileri ya da stoacı düşünmenin psikolojik dayanıklılık üzerindeki etkileri gibi.
Son olarak şunu da eklemek gerekir. Her yöntemin bir dili vardır. Mindfulness daha yumuşak ve şefkatli bir dil kullanırken stoacılık daha doğrudan ve serttir. Bu yüzden bir yöntemi sevip diğerini itici bulmak tamamen normaldir. Önemli olan her ikisini de anlamak ve doğru yerde doğru şekilde kullanabilmektir. Ve şimdi bu iki zihinsel duruşun kökenlerine inme zamanı. İlk olarak stoacılıktan başlayacağız. Bakalım bu antik Roma felsefesi günümüzün kaygılı insanına nasıl sesleniyor? Milattan önce üçüncü yüzyılda Atina'da Zenon isimli bir adam bir gemi kazası geçirdi. Hayatının tüm mal varlığı denizin dibine battı. Sahip olduğu her şeyi kaybetmişken, sokaklarda yürürken bir kitapçının rafında Sokrates'in hayatını anlatan bir metin gördü. Okudu ve bu onun hayatını değiştirdi. Bu adam Stoacılığın kurucusu oldu. Yani Stoacılık kaybetmenin içinden doğdu. Tam anlamıyla zihinsel bir yeniden doğuş felsefesidir. Stoacılık zamanla Zenon'dan Epiktetus'a, oradan Seneca'ya ve Marcus Aurelius'a ulaştı. İmparatorlar, köleler, filozoflar ve sıradan insanlar arasında yayıldı. Çünkü Stoacılık herkes içindi. Din, sınıf, zeka seviyesi fark etmeksizin herkesin uygulayabileceği bir yaşam sanatı sundu ve bu sanat zihni disiplin altına almayı temel aldı. Stoacı felsefenin temelini şu cümle oluşturur. Kontrol edebildiğin şeylere odaklan, edemediklerini bırak. Bu tek cümle modern insanın karşılaştığı onlarca sorunu çözebilir. Çünkü çoğumuz hava durumunu, insanların fikirlerini, geçmişteki olayları, hatta geleceği kontrol etmeye çalışarak tükeniyoruz. Marcus Aurelius, Meditasyonlar kitabında şöyle yazar. Zihnin bir şeye hükmetmesine izin verdiğin sürece özgürsün. Zihnini düzene sok. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Bu, stoacılığın temelidir. Zihin içindeki düşüncelerin efendisi olmaktır. Stoacılığın en güçlü yanı sadece bir düşünce sistemi değil, aynı zamanda uygulamalı bir yaşam tarzı sunmasıdır. İşte stoacılığın en bilinen ve uygulanabilir pratiklerinden bazıları. Birinci, negatif görselleştirme, premeditatio malorum. Bu teknik, kötü şeyleri hayal et anlamına gelir. Kulağa karamsar gelse de amacı olumsuzluğu çağırmak değil, olası zorluklara zihinsel olarak hazırlanmak. Epiktetus der ki, bir işe başlamadan önce o işin sana getirebileceği her zorluğu hayal et. Böylece sürprizlere yenilmezsin. Modern psikolojide bu tekniğe psikolojik bağışıklık geliştirme deniyor. Yani zorlukları önceden düşünerek beynin direnç kazanmasını sağlamak. Bugün ani bir krizle baş edemeyen insanların çoğu buna zihinsel olarak hazırlıklı olmadıkları için çözülüyor. Oysa stoacı zihninde önceden provalar yapar. İkinci, journaling, sabah ve akşam yazıları. Marcus Aurelius her sabah ve akşam zihninden geçenleri, hissettiklerini ve kararlarını yazardı. Bu yazılar yıllar sonra Meditasyonlar adıyla kitaplaştı. Ama aslında kimse için yazılmamıştı. Sadece kendi içsel sesiyle konuşuyordu. Bugün journaling adıyla bilinen bu yöntem, stoacılığın en etkili araçlarından biri haline geldi. Sabahları hedeflerini yaz, akşamları kendini sorgula. Bugün kendime dürüst müydüm? Öfkelendiğimde kontrolü kaybettim mi? Zihnim bana hizmet etti mi yoksa beni ele mi geçirdi?
Bu sorular kişinin sadece gününü değil karakterini şekillendirir. Üçüncü, Memento Mori, ölümü hatırla. Stoacılık, ölüm üzerine çokça düşünür. Bu ölüm takıntısı değil, yaşam takdiridir. Seneca der ki, ölümü düşünmek, yaşamı tam anlamıyla yaşamaktır. Bu felsefe zamanın değerini hatırlatır. Zamanı boşa harcayan kişi yaşamını çürütür. Modern insanın en büyük çelişkisi budur. Ölümden korkar ama ölüm fikrinden kaçar. Oysa Stoacı için ölüm bir öğretmendir. Bugün yapman gereken şeyi ertelememenin en güçlü motivasyonu bir gün öleceğini bilmektir. Dördüncü, duyguları gözlemleme ve durdurma. Stoacılık duyguları bastırmaz ama onları eğitir. Epiktetus şöyle der: duygular geçicidir, kararlar ise sonsuz. Yani öfkeyle alınan bir kararın kalıcı zarar vereceğini bilir. Bu nedenle Stoacı, duygu geldiğinde hemen harekete geçmez. Önce düşünür, gözlemler ve zaman tanır. Modern psikolojide bu beceriye duygusal farkındalık deniyor. Yani Stoacılık, yüzyıllar önce bugünün psikolojik yöntemlerini sezgisel olarak geliştirmişti. Beşinci, sabah ritüeli, günlük zihin hazırlığı. Stoacılar güne başlamadan önce zihinsel bir hazırlık yaparlardı. Marcus Aurelius sabah yazılarında der ki, bugün kötü insanlarla karşılaşacağım. Bencil, nankör, kibirli ama bunlar doğaları gereği böyle. Ben kendi doğama sadık kalacağım. Bu sabah ritüeli gün içinde karşılaşabileceği olumsuzluklara karşı kendini zihinsel olarak korumaya alır. Bugün bu teknik günlük niyet belirleme veya sabah meditasyonu gibi isimlerle devam ettirilir. Stoacılığın gücü sadeliğindedir. Süslemez, duygularla oynamaz. Doğrudan ve net bir şekilde şunu söyler: zihnin düzensizse hayatın da düzensiz olur. O yüzden bu felsefede dış koşulları değiştirmekten çok iç koşulları düzenlemek esastır. Peki, bu disiplinli ve mantıklı yapı yeterli mi? Bazı insanlar için evet. Ama bazıları için bu yaklaşım fazla soğuk, fazla rasyonel, fazla mesafeli olabilir. İşte bu noktada devreye daha yumuşak, daha içe dönük bir yaklaşım giriyor: Mindfulness. Mindfulness, Türkçe'ye genellikle farkındalık olarak çevrilir ama bu kelime yetersiz kalır. Çünkü mindfulness sadece fark etmek değil, aynı zamanda yargılamadan kabul etmeyi de içerir. Yani sadece zihninde olanı izlemek değil, onu değiştirmeye çalışmadan, bastırmadan olduğu gibi kabul edebilme becerisidir. Kökenleri iki bin beş yüz yıl öncesine dayanır. Mindfulness, Budist meditasyonunun özüdür. Ama modern dünyaya taşıyan kişi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Doktor Jon Kabat-Zinn oldu. Harvard mezunu bir bilim insanı olan Kabat-Zinn, hastanelerde kronik stres, anksiyete ve ağrı çeken hastalar için bir program geliştirdi. Mindfulness Based Stress Reduction, M B S R. Mindfulness temelli stres azaltma.
Bu program zamanla tüm dünyaya yayıldı ve bugün psikoterapiden şirket eğitimlerine kadar pek çok alanda mindfulness teknikleri kullanılıyor. Mindfulness'ın temelinde şu fikir yatar: geçmiş artık yok, gelecekse henüz gelmedi. O halde sahip olduğun tek zaman dilimi şu andır. O anı fark et ve onunla kal. Bu düşünce modern insan için hayati önem taşır. Çünkü zihin neredeyse hiçbir zaman bulunduğu anda değildir. Ya geçmişteki pişmanlıklarda ya da gelecekteki endişelerde takılı kalır. Mindfulness ise zihni şimdiki ana çağırır. Orada kalmasını sağlar. Çünkü en büyük huzur kontrolün olduğu tek yerde saklıdır. Şimdi. Mindfulness nasıl uygulanır? Mindfulness bir din ya da inanç sistemi değildir. Uygulamalı bir beceridir ve herkes tarafından öğrenilebilir. İşte en temel mindfulness uygulamaları. Birinci, nefes farkındalığı. En basit ve güçlü araçtır. Nefesini gözlemlemek, zihni şimdiki ana sabitlemenin bir yoludur. Tek yapman gereken, dikkatini sadece nefes alışverişine vermek. Havanın burnundan girişini, göğsünün rahatlamasını, karnının hareketini fark etmek. Zihnin dağıldığında geri dönmek, tekrar ve tekrar. Bu pratik dikkat kasını güçlendirir, ayrıca sinir sistemini sakinleştirir. Yapılan araştırmalar beş dakika nefes farkındalığının bile kortizol seviyesini düşürdüğünü gösteriyor. İkinci, duyularla anda kalmak. Mindfulness sadece nefesle sınırlı değildir. Yürürken adımlarını hissetmek, çay içerken tadı fark etmek, elini yıkarken suyun sıcaklığına dikkat etmek. Tüm bu anlar meditasyon olabilir. Yeter ki otomatik pilotta değil, bilinçli farkındalıkla yaşansın. Modern hayat her şeyi hızlıca tüketmeye teşvik ediyor. Mindfulness ise yavaşlamayı öğretiyor. Yavaşlamak, anı yakalamaktır. Çünkü hızlandıkça hayat değil, sadece zihin bulanır. Üçüncü, düşünceleri gözlemleme. Mindfulness'ta amaç düşünceleri durdurmak değil, onları izlemeyi öğrenmektir. Zihin bir nehir gibi akar. Bu nehirde boğulmak yerine kenarda durup izlemek mümkündür. Örneğin zihnine şu düşünce gelsin: yetersizim. Mindfulness eğitimi almış biri bu düşünceye şöyle yaklaşır: yetersizim düşüncesi zihnime geldi. Ama ben bu düşünce değilim. Bu sadece zihinsel bir olay ve gelip geçecek. Bu yaklaşım kişiye düşüncelerle özdeşleşmeden onlarla mesafe kurma becerisi kazandırır. Modern psikolojide bu beceriye kognitif ayrışma, cognitive defusion denir. Dördüncü, kendine ve başkalarına şefkat. Mindfulness sadece dikkat farkındalığı değil, aynı zamanda şefkat geliştirme sürecidir. Kendimize karşı acımasız eleştiriler yerine anlayışlı bir iç ses geliştirmek, başkalarına karşı da empati kurabilmek. Bu yüzden bazı mindfulness pratikleri sevgi dolu niyet gönderme veya şefkat meditasyonu şeklindedir. Bu meditasyonlarda kişi hem kendine hem sevdiklerine hem de zor insanlara iyilik dilekleri gönderir. Araştırmalar bu tür uygulamaların kişilerde empatiyi, duygusal zekayı ve sosyal bağlılığı artırdığını gösteriyor.
Bilim mindfulness hakkında ne diyor? Son yirmi yılda mindfulness üzerine yüzlerce bilimsel çalışma yapıldı. İşte bazı çarpıcı bulgular: kaygı azaltma, M B S R programı klinik düzeyde anksiyete bozukluklarında yüzde kırka kadar iyileşme sağlıyor. Depresyon tedavisi, mindfulness tekrar eden depresyon döngüsünü kırmakta etkili. Özellikle Mindfulness-Based Cognitive Therapy, M B C T yöntemi antidepresanlar kadar etkili bulunmuş. Odak ve dikkat, düzenli mindfulness yapanlarda dikkat süresi artıyor, dikkat dağınıklığı azalıyor. Fiziksel sağlık, bağışıklık sistemi güçleniyor, kan basıncı düşüyor, ağrı toleransı artıyor. Ayrıca beyin görüntüleme çalışmaları gösteriyor ki, mindfulness meditasyonu yapan kişilerin beyinlerindeki amigdala, kaygı merkezi küçülüyor. Mindfulness'ın gücü burada. Pasif gibi görünse de aktif bir zihinsel dönüşüm sağlar. Hiçbir şeyi zorlamaz, bastırmaz. Bastırmadan değiştirir. Ama elbette bu yaklaşım da herkese uygun olmayabilir. Bazı insanlar için bu kadar yumuşak, bu kadar sabırlı bir yöntem etkisiz kalabilir. İşte bu noktada soru şuna dönüşür. Peki bilim bu iki yöntemi doğrudan karşılaştırdığında ne diyor? Cevabı bir sonraki bölümde. İnsanoğlu binlerce yıldır zihinsel huzurun yollarını aradı. Ancak bu arayış özellikle son elli yılda bilimsel bir kimlik kazandı. Artık sadece filozoflar değil, nörologlar, psikologlar ve davranış bilimciler de aynı soruya yanıt arıyor. Zihinsel dayanıklılık nasıl inşa edilir? Bu noktada stoacılık ve mindfulness bilimsel yöntemlerle test edilen iki büyük yaklaşım haline geldi. Peki bu iki yol psikoloji ve nörobilim açısından nasıl karşılaştırılıyor? Hangisi hangi durumda daha etkili? Gelin şimdi bu iki sistemi bilimsel gözlükle inceleyelim. Öncelikle her iki yaklaşım da modern psikoterapiye entegre edilmiştir. Mindfulness, Mindfulness-Based Stress Reduction, M B S R ve Mindfulness-Based Cognitive Therapy, M B C T gibi programlarla klinik uygulamalarda kullanılır. Stoacılık ise doğrudan bilişsel davranışçı terapi, C B T'nin temellerinde yer alır. C B T'yi geliştiren Aaron T. Beck, Stoacı düşüncelerden yoğun şekilde etkilenmiştir. Yani bu iki yöntem yalnızca teorik değil, pratik, tıbbi ve psikolojik uygulamalarla da iç içe geçmiş durumda. Birinci, duygularla baş etme becerisi. Mindfulness, duygularla başa çıkma konusunda kabul ve gözlem prensibiyle çalışır. Örneğin öfkelendiğinizde mindfulness size şöyle der: Bu duygunun içindesin. Onu yargılama. Sadece fark et ve akışına izin ver. Stoacılık ise farklı bir yaklaşım sunar. Duyguyu bastırmaz ama kontrol eder. Bu duygu rasyonel değilse seni ele geçirmemeli. Duygun değil, kararın senin gerçeğindir. Bilimsel araştırmalar bu iki yöntemin farklı beyin bölgelerini aktive ettiğini gösteriyor. Mindfulness, amigdala aktivitesini azaltarak kaygı seviyesini düşürür. Stoacılık temelli düşünme, prefrontal kortekste aktiviteyi artırarak duygusal düzenlemeyi destekler. Her iki yöntem de etkili ama bireyin mizacına göre farklı işler.
İkinci, stresle başa çıkma performansı. iki bin on yılında yapılan bir meta-analiz çalışmasında mindfulness eğitimi alan bireylerin kortizol, stres hormonu seviyelerinde anlamlı düşüşler gözlemlendi. Ayrıca kalp atış hızı, kas gerginliği ve uyku kalitesi gibi fizyolojik stres göstergelerinde de gelişme kaydedildi. Öte yandan stoacı tekniklerin uygulandığı deneysel çalışmalarda da katılımcıların olumsuz düşüncelerle baş etme becerisi ve duygusal dayanıklılık skorlarında belirgin artışlar görüldü. Özellikle negatif görselleştirme uygulayan kişilerin stresli durumlara karşı daha hazırlıklı olduğu saptandı. Yani mindfulness, fizyolojik stresi düşürme konusunda öne çıkıyor. Stoacılık, zihinsel esneklik ve kriz anında net düşünme becerilerini artırıyor. Üçüncü, düşünceyle mesafe kurma yeteneği. Modern psikoterapide buna kognitif ayrışma denir. Yani bir düşünceye sahip olmak ile o düşünce olmak arasındaki farkı öğrenmek. Mindfulness bu ayrımı çok güçlü bir şekilde öğretir. Düşünceleri gözlemlemeyi ve geçici olduklarını fark etmeyi sağlar. Stoacılık ise düşünceleri daha çok doğruluk mu yanlışlık penceresinden değerlendirir. Seneca der ki, zihin hasta olmaz, onu hasta eden hastalıklı düşüncelere inanmandır. Bu bakış açısı kişinin düşünceleri analiz edip değiştirmesini sağlar. Yani mindfulness, düşüncenin gelip geçiciliğini kabul ettirir. Stoacılık, düşüncenin yanlışlığını ortaya koyarak zihinsel dönüşüm sağlar. Her iki yaklaşım da düşünceyle mesafe kurmayı öğretir ama yöntemleri farklıdır. Dördüncü, beyin üzerindeki etkileri. Nörobilim araştırmaları bize çok net veriler sunuyor. Mindfulness meditasyonu yapanlarda hipokampus, hafıza ve öğrenme ile ilgili bölge büyüyor. Amigdala, tehdit algısı ve kaygı merkezi küçülüyor. Prefrontal korteks, odaklanma, planlama daha aktif hale geliyor. Stoacı teknikleri doğrudan nörobilimsel çalışmalarla test etmek daha zor. Çünkü meditasyon gibi sabit bir uygulama şekli yok. Ancak C B T temelli deneylerde, ki C B T Stoacı ilkeleri taşır, beyin plastisitesinde olumlu etkiler gözlemleniyor. Özellikle otomatik olumsuz düşünce kalıplarının kırılması, prefrontal korteksin yeniden yapılanmasıyla ilişkilendiriliyor. Beşinci, uygulama kolaylığı ve süreklilik. Mindfulness, özellikle yeni başlayanlar için günlük hayata entegre edilmesi biraz daha zordur. Sessizlik, zaman ve dikkat ister. Ama düzenli uygulandığında alışkanlığa dönüşür ve etkisi derindir. Stoacılık ise daha esnek bir yapıdadır. Gündelik hayatta anlık düşünme biçimi olarak uygulanabilir. Bir olay karşısında kendine "bu benim kontrolümde mi?" diye sormak bile bir stoacı eylemdir. Yani mindfulness, derin etkili ama disiplinli uygulama ister. Stoacılık daha hızlı entegre olur ama düzenli pratik ister. Kim hangi yöntemi seçmeli? Duygusal dalgalanmalara açık biriysen mindfulness sana sabitlik sağlar. Aşırı analizciysen ve düşüncelerle boğuşuyorsan stoacılık seni sadeleştirir. Duygularını bastırıyorsan mindfulness seni açar. Sürekli kaygı içindeysen stoacılık seni disipline eder. Ama en ideali nedir biliyor musun? İkisini birleştirmek. Stoacılıkla gününe yön ver, mindfulness ile günün içindeki anlara tutun. Sabah kalktığında bir stoacı gibi güne hazırlan, gün içinde mindfulness ile anda kal.
Gece ise ikisiyle kendini gözlemle. Modern psikoloji artık bu iki yaklaşımı rakip değil, tamamlayıcı görüyor. Çünkü zihin tek yönlü bir yapıya değil, çok katmanlı farkındalığa ihtiyaç duyar. Ve şimdi son bölüme geçiyoruz. Hangisini ne zaman kullanmalı? Hayatın içinde, sabahın kalabalığında, iş yerindeki baskıda, telefon bildirimleri arasında kaybolurken sadece bir felsefe yetmeyebilir. Çünkü insan tek bir ruh halinden ibaret değil. Kimi gün duyguların seni esir alır, kimi gün zihnin durmaz düşünür. İşte bu yüzden hem stoacılık hem mindfulness gibi iki güçlü yaklaşımın birleşimi modern hayatta zihinsel bütünlük için en güçlü araç haline gelir. Peki bunları nasıl harmanlayabiliriz? Stoacılık sana çerçeve verir. Hayatın genel yönü, kararların pusulası, ilkelerin temeli oradadır. Mindfulness ise içeriği verir. O çerçevenin içindeki günleri nasıl geçirdiğini, anın farkındalığını, düşünce ve duygularla ilişkini şekillendirir. Sabahları stoacı gibi başla. Sabah kalktığında Marcus Aurelius gibi yap, bir dakikalık kısa bir zihin hazırlığı. Bugün bencil, kibirli, kaba insanlarla karşılaşacağım. Ama bu onların doğasında var. Ben kendi doğamdan vazgeçmeyeceğim. Bu hazırlık gün boyu zihnini zırhla kaplar. Stoacılık burada sana direnç verir. Dış etkiler seni dağıtmasın diye sabit bir iç merkez kurar. Gün içinde mindful kal. Gün içinde zorluklar seni bulduğunda dikkatini tekrar şimdiye getir. Telefon bildiriminden sonra sinir mi oldun? Derin bir nefes al. O anın içine gir. Kendine sadece şu soruyu sor. Şu anda ne oluyor? Yorumlama, etiketleme. Sadece gözlemle. Bu uygulama stres tepkini düşürür. Duyguların kontrolünü eline alırsın. Stoacılığın verdiği ilkeleri mindfulness'la yaşarsın. Geceyi her ikisiyle kapat. Gün bittiğinde eline bir defter al. Stoacı bir iç sorgulama yap. Bugün hangi durumda duygularımın esiri oldum? Nerede erdemli davrandım? Nerede savruldum? Yarın neyi daha iyi yapabilirim? Sonra birkaç dakika boyunca nefesine odaklan. Sadece orada ol, kendinle kal. Zihnin çalkantısı dinsin. Gecenin sessizliğinde kendini fark et. Mindfulness sana anı verir, stoacılık sana yön verir. Birlikte seni içsel gücüne ulaştırırlar. Zihnin karmaşasında, hayatın dalgalarında rotanı kaybetmemen için bu iki yaklaşımı birlikte kullan. Unutma, gerçek özgürlük zihnini yönetebildiğinde başlar. Ve bu özgürlüğe giden iki yol var: Stoacılık ve mindfulness. Zihinsel huzur dışarıda aradığın bir şey değil, içinde inşa ettiğin bir dengedir. Eğer bu yolculuk sana iyi geldiyse videoyu beğen ve abone ol. Çünkü birlikte daha fazlasını keşfedeceğiz.